Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Prison Life'da e, A K kırk yedi ve e, A K kırk yedi hariç bütün e, diğer silahları almayı almayı göstereceğim. Ben bunu polis olarak göstereceğim. Ama benim bakın. Şimdi arkadaşlar bakın polis e, burada böyle bir yer var. Böyle çekiyorsunuz, içeri giriyorsunuz. Burada pompalı tüfek var garajdaki gibi. Tabanca var. Burada yakından gelecek diyor. Belki gelmeyebilir. Oyunu unutmuşlar da olabilir. Gelmeyebilir, gelebilir. Ama buraya yakında geliyor diyorlar. Buradan da Robux'la alabilirsiniz. Tamam, bu kadar yeter. Bunları da öldürelim. Hayır, hayır, hayır. Ya. Kaçırmayın.
Tamam,
Neyse. İki tane kaldı.
Aylık mı yüz lira alıyor?
Burada bir tane bıçak var. Ham bıçak. Göstereyim hatta. Evet, oyun bozuldu, alamayacağım. Tabii ben telefondan oynuyorum ya, biraz zor oluyor ya. Ya hem bu tarafa gidiyor hem bu tarafa. Okey, öldü ama. Ama biraz durarak yapabilirsiniz. Tabii benim telefonum çok kötü olduğu için şey olarak geliyor. Ne? Bir de e, şey var. Burada bıçak vardı işte. Ben bir tane kendime pompalı tüfek alayım. Bakın arkadaşlar, bu pompalı tüfek garajda da vardı. Dur, alamadım. Heh, aldım. Hayır, hayır. Şu zaten geri gitsem güzel olacak. Direkt ben hiç eşya falan almayayım. Tabancayla giderim ben. Aa, ben bunları mahkum olarak göstereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir tane yer var ya işte, neydi ismini unuttum. Ha, bank bank. Ha, bankların orada çekiç var. Hem bu çekiçle polisleri öldürebilirsiniz. Aynı zamanda bıçakla da. Hem de buradan bununla tuvaletten de kaçabilirsiniz. Ben tuvaletten kaçma videosunu çekmeyeceğim çünkü bilmiyorum, yapamıyorum. Aslında biliyorum da yapamıyorum ben. Tamamdır arkadaşlar, video burada biter. Bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlar da açık. Güzel yorumlar yapsanız sevinirim. Görüşürüz.